Günaydın oğlum, nasılsın?
İyiyim babacığım. Kahvaltı ediyoruz Erkan'la.
Selam söyle.
Afiyet olsun. Oğlum, Mithat Bey'le konuştum. Parayı doğrudan senin hesabına yatıracak.
Peki babacığım.
Bankada vakit kaybetmemiş oluruz ikimiz de. Ben de kiralık ev bakarım bugün.
Var mı bir şeyler?
Bakıyorum gazeteye işte. Bir iki yer işaretledim.
Hadi hayırlısı. Baba, para saat kaç gibi yatar? Ona göre gideyim bankaya.
Bilmiyorum. Mithat Bey'le konuşayım da ben önce. Sana haber veririm. Hesap numaranı söylesen bana.
Adıma yatırsın. Beylerbeyi şubesine.
Tamam. Bir dakika yazıyorum. Beylerbeyi Şubesi.
Sağ ol baba. Sayende bitireceğim bu inşaatı. Gör bak. Mahcup etmeyeceğim seni. Güvenini boşa çıkarmayacağım bu sefer.
Düşünme şimdi bunları. Sen işini yap oğlum.
Birkaç zorluğumuz olacak tabii. Ama sonra çok rahat ettireceğim sizi inşallah.
Biz idare ederiz kendimizi ama söyledim sana. Ben bir tek Ayşe'yi düşünüyorum. Onun hakkını koruyacağından, kardeşini mağdur etmeyeceğinden eminim.
Merak etme babacığım. Söz veriyorum sana.
Tamam, görüşürüz hadi. Erkan'a selam söyle.
Söylerim. Onun da selam var sana. Görüşürüz babacığım.
Oğlum var ya, sırf Ali Rıza amca için daha çok asılacağım bu işe. Allah yüzümüzü kara çıkarmasın.
Günaydın yengem.
Ah, günaydın. Geç kaldınız bu sabah.
İşe gitmeyeceğim.
Hasta mısınız?
Yo, canım istemiyor. İçimden gelmiyor yani.
Kahvaltınızı hazırladım. Çayın altı da yanıyor.
Sağ ol yengem. Ellerin dert görmesin.
Mithat Bey kalktı mı?
Kalktı kalktı. Ay surat beş karış.
Niye?
Ne bileyim ben. Hasta mısınız dedim. Burnunun ucuyla yok dedi.
Allah Allah.
İşe de gitmeyecekmiş. Ay bu parayı vermeyecek galiba. Yolunu yapıyor ben diyorum sana.
Olur mu? Daha dün konuştum ya.
Ne bu pozlar öyleyse? Ay in bir konuş. Vallahi çevirmesin lafı hiç. Şurama kadar geldi yani.
Kalkmasını bekliyordum zaten.
Yumuşak buldu o senin yüzünü. Mırın kırın edecek yine. Koy tavrını bu sefer.
Dur bakalım.
Daha derdi nedir anlamadan sen de.
Ay o kadar söylüyorum. Sonra da kahvaltını etsen. Benim hemen hazırlanıp çıkmam lazım. Nehir'le kumaş almaya gideceğiz.
Hani ev bakacaktık beraber?
Sen başla yavaş yavaş. Hemen bir günde bulacak değiliz zaten. Gözüne kestirdiğin bir şey olursa ben de bakarım sonra. Şimdi ayıp olmasın Nehir'e. Hep tek başına gidiyor. 40 yılın bir başı gel dedi.
İyi git bakalım.
İn hadi. Sıcağı sıcağına konuş.
Tamam ya. Allah Allah.
Günaydın patron.
Günaydın. İyisiniz değil mi?
Keyifsiz kalktım be patron. Canım sıkkın biraz. Yengem bana ne güzellik yapmış bak. Ama gel gör ki iştah miştah yok.
Yardım edebileceğim bir şey varsa...
Yok be patron. Boş ver. Konuştun mu oğlanla?
Ha. İsme yatırılacakmış bir zahmet.
Tamam hallederiz. Kıyamadın oğluna değil mi? Kıyılmaz tabii. Evlat ne de olsa. Ama bu yaştan sonra kiracılık zor olmayacak mı be patron?
Zorluğumuz birkaç ay. Dişimizi sıkacağız artık.
Birkaç ay için kiraya mı çıkılır? Oturun işte şurada.
Ah, olur mu öyle şey? Sağ olun.
Sen bilirsin. Ben de bankayı arayayım.
Ne oldu?
Parayı yatırıyor Şevket'in hesabına.
Oh aman çok şükür. Neyse aman biz paramızı kurtardık ya. Şevket'e de söyle bari de sevinsin. Hadi Nehir Hanım'ı bekletmeyeyim.
Peki selam söyle.
Şevket Tekin. Evet evet. Beylerbeyi Şubesi. Ben bir ara gelir imzalarım. Sağ olun Zuhal Hanım. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar. Tamamdır patron. Para şimdi Şevket'in hesabına yatıyor.
Teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. Dediğimi düşünün.
Nereye yengem bile demedi. Anlamadım ben buna ne oldu.
Güle güle.
Hadi canım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.